İkra Meryem ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Ne oyun oynuyorsun?
Hmm. Yazı, yazı yazıyorum.
Öğretmen misin sen?
Hı hı.
Bebeğin de öğrencin mi senin? He?
Hmm.
Bu öğrencin değil mi senin? Neyin?
Bebek.
Bebek. Bu bebeğin yüzü ne İkra Meryem? Haritaya çevirmişsin. <laughs>
Hı.
Yazı mı öğretiyorsun bebeğe?
Bu, bu tamam mı?
He? Aa, bebeğe yazı yazmayı öğretiyor İkra Meryem. Sen ne yazdın şimdi tahtaya?
Bir dakika bebek bu yedi. E. Şimdi.
Ne yazıyorsun? Ama öyle tutma kalemi. Bak böyle gösterdim ya. Bak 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 şimdi bak. Şöyle tut. Böyle. Kızım öyle değil. <laughs> İkra Meryem. Vay, İkra Meryem yazı mı yazıyor? Bak bebek sen de bak da öğren İkra Meryem'den yazı yazmayı. Çok güzel yazıyorsun İkra Meryem.
Bir dakika buradan diye. Döndüm. Tamam bak bak bakayım.
Ne yazıyorsun İkra Meryem?
Ya.
Bana da söyler misin?
Bilmiyorum ki.
Ne yazdığını bilmiyor musun? Aa, nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Ama yanlış kalem tutuyorsun şu anda anneciğim. Bak böyle tutarsan rahat yazarsın. Bak şöyle.
E, aynen.
Bak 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 böyle böyle. Bak ben göstereyim böyle.
Aa.
Tut.
Hı?
Bak ya.
Şurada. Evet.
Bebeğe bak çarpılmış gibi. <laughs>
Tarafı ben bunu neyine sordum tabi.
Ne yaptın? Yerine mi oturdun? Gel hadi ben öğretmen olayım, sen de öğrencim ol. Ben göstereyim, sen de yaz, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım biz de öyle öyle oynayalım. Evet arkadaşlar, okullar açıldı. Abimiz okula başladı. İkra Meryem'in yaşı çok küçük olduğu için gidemiyor. Ana sınıfına da gidemiyor. O yüzden biz evde öğretmencilik oynuyoruz, değil mi kızım? Ön hazırlık yapalım biz, olur mu?
Evet.
Evet. Hadi ben senin yazdıklarını önce bir sileyim.
Şey.
<laughs> Sen de bir şeyler yazmaya başlar mısın?
Tamam bak.
Ne yazacaksın?
Bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Tamam ben yazayım. Sen de benim aynısını defterine yaz, olur mu?
Öyle.
Bir harf yapacağım. Sen de defterine onu yap, olur mu? Ya da harf yapmayayım ben. Çizgi çizelim. Çizgiden başlayalım. Bak böyle.
Af yap. Hep yap.
Ne yapayım?
Hep yap.
Harf mi yapayım? Çizgiden başlayalım, olmaz mı? Harf çok zor olur şimdi senin için.
Hep.
Abin ama ilk önce çizgi çizmeyi öğrendi. Ya ilk önce çizgi çizdi Akif.
Si.
Hadi bakalım.
Tamam.
Sen de aynısını yap bakalım defterini İkra Meryem.
Si, si yaptım ben. Bak bu, bu ne? Şiki.
Çizgi mi?
Evet.
Bak ben sana bir tane defterini göstereyim. Sen de aynısını yaz, olur mu? Bak şimdi. Dur şimdi.
Ya anne.
Hmm.
Sen buraya baksana ya, sen sen burası benim.
Ben sana göstereyim birkaç tane yapıp al. Hadi aynısından devam et yanına.
Hmm.
Bak buraya buradan devam et. Devam et onun yanına, aynısından yap. Çiz. Öyle değil İkra Meryem, bak böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle yanlış da olsa çiz yani.
Ya anne, o ne? Ona bakayım.
Ne yapıyorsun?
Anne.
Ama olmaz ki İkra Meryem. Biz öğretmencilik oynamıyor muyuz?
Onu.
E o zaman sen benim gösterdiklerimi yapman lazım.
Tamam bak. Bak şimdi anne.
Ne yapıyorsun?
Siki.
Ama sen hiç akıllı bir öğrenci olmadın İkra Meryem. Bak benim gösterdiklerimi yazman gerekiyor.
Yazıyorum işte.
Hayır, yazmadın hiçbirini.
Yazıyorum da.
<laughs> Nereye yazıyorsun?
Anne sen de yaz burayı.
Ama yazdım bak bak çizgi çizdim ben buraya, yazmadın. Dinlemedin beni.
Ya anne dinliyorum ki baksana yazsana. Sok.
Bir de böyle çizelim.
Hmm.
Bir de böyle çizelim. Dur İkra Meryem. Bir de böyle.
Tamam. Ama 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 anneye kırıyor.
Bunu da böyle... Ay. <laughs>
Tamam mı? Anneye kırıyor.
Dur İkram.
Tamam mı?
Tamam anneciğim.
Anneye kırıyor.
Bir de bu tarafa doğru böyle çizelim. Şöyle tahtaya bakarak daha mı?
Hiç de güzel olmadı ama. İkra Meryem bak bir bu tarafa doğru çizgi çiz, bir de bu tarafa doğru çiz.
Oo, şişti kalemim.
Al kalemini yerden. Al kalemini.
Oğlum sen yardım et.
Yardım edeyim. Aldım bakalım hadi.
Bana elimde var. Bu, sana yardım edeyim mi?
Nasıl yardım edeceksin İkra Meryem?
De, de bak sen eline. Bak bu işte. Bak.
Aa. Ne yaptın? Ne yazdın şimdi oraya sen?
İşte ben yazdım.
İkra Meryem mi yazdın sen oraya şimdi?
Evet.
<laughs> Ya.
Bakın bak bu.
Hadi güle güle de İkra Meryem.
Diyor diyor ben. Ben. Bu yap.
Evet.
Ya anne bana arasana.
Tamam anneciğim. Hadi güle güle de tekrardan.
Diyor diye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>